Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasında şöyle ilmeklerimi çıkardım. Modelimin ilmek sayısı on ve onun katları artı yedi ilmekten oluşuyor. Burada şu anda yirmi yedi ilmek var. Ee, şimdi modelimizin lastiği, e, model daha doğrusu iki sıra tersten iki sıra düz örgüden oluşuyor. Şimdi e, ilmeklerimi çıkardıktan sonra ön yüzden bir sıra ters ördüm. Bakın şu şekilde iki sıra haroşa görünüyor burada. Daha sonra da arkadan bir sıra ters ördüm ve ön yüze bir sıra düz düşmesi gerekiyor. Bu işlemi onun için yaptım. Yani modeli kurarken burada bir sıra düz örgü olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ön yüzden modelimizi kurmaya başlayabiliriz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra düz örüyorum. Bu birinci ilmeğim. iki, üç, devam ediyorum. üç, dört, beş, altı, yedi ilmek düz olarak ördüm. Kenar ilmeği ile birlikte yedi. Bakın iki, dört, altı ve yedi. Şimdi bir arttırıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. İkinci arttırmamı yapıyorum. İkinci ilmeği düz örüyorum. Üçüncü arttırmamı yaptım. Üçüncü ilmeği düz ördüm. Ve dördüncü arttırmam. Burası bir model. Şimdi tekrar şurada yaptığımız işlemde ara modelimiz. Tekrar ara modelimizi yapacağız. Bakın bu dördüncü dolamamız. yedi ilmek düz öreceğim şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi ilmek düz ördüm. Tekrar bir arttırıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir arttırdım. Üçüncü arttırmam. Bir ilmek düz ördüm. Bir arttırıyorum. Bu dördüncü arttırmam ve bakın burada yedi tane ilmeğim kaldı. Düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Ön yüzden modelimizi kurmuş olduk. Şimdi az önce dediğim gibi iki sıra tersten iki sıra düzden oluşuyor. Bu önde ördüğüm sıra ikinci düz sıramda. Arkadan ben çünkü bir sıra ters örmüştüm. Şimdi arka yüzde ve modelin ikinci sırasında burada biraz kafanız karışabilir. İlmeklerin tamamını düz örüyorum. Çünkü ön yüze haroşa düşmesi gerekiyor. Burada arttırmış olduğum ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Birinci sırada modelimizin ilmekleri arttı. Diğer sıralarda ilmek sayımızı eski haline getireceğiz. Arka yüzde ve ikinci sırada ilmeklerimin tamamını düz örüyorum. Sırayı tamamlayıp geliyorum. Devam ediyorum. Üçüncü sıra ön yüzdeyim. Bu sırayı da ters öreceğim ön yüzde. Kenar ilmeğimi örmeden alıp kenar ilmeğinden sonra ipi benden yana alıyorum. Ara ilmeklerimi ters örüyorum. Bakın ikinci ilmeğim üç, dört, beş, altı, yedinciyi örmeden şimdi burada arttırma yaptığımız için ilmeklerimiz arttı. Şimdi ilmeklerimizi eksiltmeye başlayacağız. Bakın yedinci ters ilmeği örmeden yanındaki ilmekle birlikte, yani iki ilmeğin ikisini birlikte ters örüp bir ilmeğe düşürdüm. Buradaki ilmek sayım bakın yine yedi. İpi arkaya alıyorum. Modelin olduğu bölümü şöyle beş ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz olarak ördüm. Devam ediyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş ilmeğimi düz olarak ördüm. İpi benden yana alıp şimdi ters öreceğim. Burada yine eksiltme yapacağım. Bu ajurlu görünen ilmekle yanındaki ters ilmeği ikisini birlikte ters örüyorum. Bu birinci ters ilmeğim. iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi buradan yedinci ters ilmeğimi bakın şuradaki ajurlu ilmekle, yani iki ilmeğin ikisini birlikte ters örüyorum. Burada yine ilmek sayımızı eksiltiyoruz. Arada yedi tane ters ilmeğim var. İpimi arkaya alıyorum. Modelin olduğu bölümde beş ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bakın bu ajurlu ilmekle yanındaki ters ilmeği ikisini birlikte ters örüp bir ilmeğe düşürdüm. Birinci ters ilmeğim iki, üç, dört, beş, altı, şöyle kenar ilmeğim yedi.
Modelimizin üçüncü sırası bu şekildeydi. Modelin dördüncü sırasında ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi bakın şöyle göstereyim size. Burada yine iki sıra haroşemiz oldu. Şimdi arkadan yine ters öreceğim. Şöyle kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğinden sonra sayıyorum yine bu ikinci ilmeğim. Üçüncü, dört, beş, altı. Yedinci ilmeği örmeden bakın şu ikisini birlikte örüyorum. Yine ilmek eksiltiyoruz. İlmek sayımızı eski haline getiriyoruz. İki ilmeğimin ikisini birlikte ters ördüm. Arada bir, iki, üç ilmek ters ördükten sonra kalan bir ilmekte yanındaki ilmeği ikisini birlikte ters örüp bir ilmeğe düşürdüm. İlmek sayımız eski haline gelmiş oldu bu modelde. Devam ediyorum ters örmeye. Yani bu sırada arka yüzde bütün ilmekleri ters örüyoruz. Sadece yine ilmek eksiltiyoruz. Bakın bu ilmeğimle yanındaki ilmeği ikisini birlikte ters örüp bir ilmeğe düşürdüm. Arada üç ilmek ters ördükten sonra bu iki ilmeği de ikisini birlikte ters örüp bir ilmeğe düşürüyorum. Ve tekrar ters örmeye devam ediyorum. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Evet. Şimdi modeli bir kez kurduk. Model hep bu dört sıranın tekrarından oluşuyor. Bakın size anlatmaya çalıştığım şey şuydu. Şu şekilde iki sıra düz, iki sıra ters olarak görünecek modelimiz hep. Yani lastik olarak da alt kısmına bu işlemi uygulayabilirsiniz. Yakışıyor modele çünkü. Ya da dilerseniz farklı lastiklerde uygulayabilirsiniz. Şimdi tekrar model kuracağız. Bu sefer ters öreceğim. Pardon, düz öreceğim bu sırayı da. Ee, kenar ilmeğimi örmeden aldım. Çünkü modeli kurarken şöyle arka yüzden bir sıra ters örmemiz gerekiyor. Arka yüzden ters ördüm. Şimdi ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıp ikinci ilmeğim üç, dört, beş, altı, yedi ilmek düz ördüm. Bir doladım. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir dolayıp bir ilmek düz ördüm. Bir doladım, bir ilmek düz ördüm. Bakın bir, iki, üç ilmek doladım ve bu dördüncü ilmeğim. Burası modelimiz oluyor. Dördüncü ilmeği doladıktan sonra yedi ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmek düz olarak ördüm. Bir doladım, bir düz ördüm. İkinci ilmeğimi dolayıp ikinci ilmeği ördüm. Üçüncü ilmeği dolayıp üçüncü ilmeği ördüm ve dördüncü ilmeğimi dolayıp kalan ilmekleri düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Arka yüzde ve ikinci sıradayım. Yani ikinci modelin ikinci sırasındayım. İki e, düz sıram ön yüzde oluştuğu için şimdi arka yüzden ters örüyorum. bir, iki, üç, daha doğrusu bu sırayı olduğu gibi düz örüyoruz. İkinci sıra arka yüzdeyim. Bakın ajurlu ilmekleri de düz örüyorum. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Arka yüzde sıramı tamamladım. Bakın modelim oluşmaya başladı. Kendini gösterdi model. Şimdi arka yüzde ters örmüştüm. Bu birinci ters sıram. Ön yüzde de yine ters örüyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıp bu birinci ilmeğim ters örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedinci ilmeği bakın şuradaki ilmekle birlikte alıyorum ki artan ilmek sayımızı eski haline getireceğiz. Yani iki ilmeğimin ikisini birlikte ters örüp bir ilmeğe düşürdüm. Burada yedi tane ters ilmeğim oldu. Şimdi ipimi arkaya alıyorum. Modelin olduğu bölümde beş ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz olarak ördüm. İpi benden yana alıp bakın bu ajurlu ilmekle arkasındaki ters ilmeği ikisini birlikte ters örüyorum. Birinci ters ilmeğim iki, üç, dört, beş, altı. Yine yedinci ters ilmeği örerken yanındaki ajurlu ilmekle birlikte alıyorum ikisini. İki ilmeği birlikte ters ördüm ve yedi ilmeğim ters oldu burada yine. İpimi arkaya alıp modelin olduğu bölümdeki ilmekleri düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıp ajurlu ilmeğimle arkasındaki ters ilmeği ikisini birlikte ters örüp bir ilmeğe düşürdüm ve kalan ilmekleri ters olarak örüyorum. İkinci modelimin üçüncü sırası bu.
Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın modelimiz zaten kendini gösterdi. Şimdi arka yüzde ve son sıradayım. Burada yine e, eksiltme yapacağız. Bakın ikinci ajurlu sıramızı da oluşturduk. Arka yüzde ters örüyoruz yine. Kenar ilmeğimi örmeden alıp burada ilmeklerin tamamını ters örüyorum. Sadece yine ilmek eksiltiyoruz. Üçüncü ilmeğimi ördüm. dört, beş, altı, yedinci ilmeğimi yanındaki ilmekle birlikte ters olarak örüyorum. İkisini birlikte ters ördüm. Arada bir, iki, üç ilmek ters ördükten sonra bu iki ilmeğimi ikisini birlikte ters örüyorum. Ve tekrar ters örgü örmeye devam ediyorum. Bakın yine bu iki ilmeğimin ikisini birlikte ters ördüm. Arada üç tane ters ilmek ördükten sonra iki ve üç. Bu iki ilmeğimin de ikisini birlikte yine ters örüp bir ilmeğe düşürüyorum. Ve kalan ilmekleri ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Evet. Şöyle göstereyim size, modelimiz oluştu. Bakın gayet şık ve de zarif bir model. Modeli birlikte iki kez kurduk. Kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denedim. Bir de onu göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali ve de lastik üzerindeki duruşu bu şekilde. Yani lastik olarak şöyle göstereyim size. Bakın burada lastik olarak şurada yaptığım işlem var şu anda. Modeli size anlatırken de şöyle bir sıra yapmıştım. Arka yüzden ters örüp ön yüzden modelimi kurmuştum. Yani dediğim gibi dilerseniz bu şekilde örebilirsiniz alttaki lastiğini, dilerseniz farklı lastiklerde kullanabilirsiniz modeli. Modelimiz bu şekilde duruyor ilerledikçe. dört sırada bir kendini tekrar ediyor modelimiz. Modelimin arka yüzden görünümü bu şekilde. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden çok güzel anne yeleği olur. Angora iplerle çeyizlik yelek yapımında kullanabilirsiniz. Dilerseniz etol şal yapımında, ev tekstilinde, çocuk elbiselerinde, süeterlerinde, yazlık bluzlarınızda koton iplerle birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.